Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir tarifim olacak sizlere. Ispanak çorbası yapacağız. Evet, ilk başta hani böyle yaparken bayağı tereddütlerim olmuştu ama yapıp tadına baktıktan sonra ailecek gerçekten hayran kaldık. Hepinize tavsiye ederim. Özellikle bu zor zamanlarda gerçekten böyle bağışıklık sistemimizi de güçlendirecek, eğer hastaysak da böyle hastalığımıza şifa olacak olan bir çorba. Evet, sözü çok uzatmadan hemen yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak çorbamızın terbiyesini hazırlayacağım. Evet, geniş bir kasenin içerisine bir tane yumurtanın sarısını alıyorum. Güzelce çırpıp üzerine üç yemek kaşığı yoğurdu alıp çatal ile çırpmaya devam edeceğim. Ee, kıvamı gördüğünüz gibi şu an oldukça koyu. Üzerine bir yemek kaşığı da e, un ilave ediyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Un içerisinde topak kalmaması için e, iyice çırpmamız gerekiyor. E, yarım su bardağına yakında soğuk su ilavesi ediyorum. Böylece tamamen pürüzsüz ve akışkan bir kıvam e, haline gelmiş olacak. Evet, çorbamızın terbiyesi hazır. Hemen kenara alıyorum ve çorbamı yapmaya geçiyorum. Tencereme iki yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı da tereyağını alıyorum. Yağımız iyice erisin, güzelce kızsın. Üzerine de ince bir şekilde doğramış olduğum bir tane soğanı hemen katıyorum. Ve güzelce soteliyorum. Bu arada hemen şunu da belirteyim. Sesim biraz boğuk. Umarım sizi rahatsız etmiyordur. Hatta bu nedenle videolarımı e, altyazılı olarak hani yapmaya başlamıştım ama sizden gelen talep üzerine tekrardan e, elimden geldikçe sesli anlatım yapacağım. Evet, soğanlarımızı kavurduk. Şimdi üzerine biber salçası ve domates salçasını ekliyoruz. E, salçanın kokusu çıkana kadar kavuracağız. Evet, kavrulan salçaların da hani kokusu çıkan salçanın üzerine de çok ince bir şekilde doğramış olduğum ıspanağı hemen ekliyorum. Bir yemek e, tabağı ıspanak olması yeterli. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar. Ispanakları da bakın kavuruyoruz ama çok fazla değil. Yaklaşık iki üç dakika kadar, yani ıspanaklar ölene kadar kavurmamız yeterli. Üzerine şimdi e, tavuk suyu ve içme suyu ekleyeceğim. İsterseniz tamamını tavuk suyu veya tamamını içme suyu ile de yapabilirsiniz. Suyumuzu da eklediğimize göre şimdi bırakalım kaynasın. Kaynadıktan hemen sonra üzerine yarım su bardağı tel şehriye ekliyorum. Oldu ki o an elinizde eğer şehriye yoksa pirinç de koyabilirsiniz onun yerine. Şehriyeleri çok fazla pişirmeyelim, bu sefer içerisinde böyle lapa gibi oluyor. Yaklaşık olarak böyle altı yedi dakika kadar e, pişirmeniz yeterli. Evet, şehriyelerimiz de bakın pişti. Çorbamızın kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Şimdi e, yoğurt terbiyesini E, çorbamızın suyundan bir yemek kaşığı koyalım. Güzelce karıştırıp çorbamıza dökeceğiz ama birden dökmeyelim lütfen. Kesmesin. Yavaş yavaş dökerek bir yandan da karıştıralım. Bu aşamada lütfen ocağınızın ısısını en kısa getirin. Çünkü yüksek ateşte de ister istemez yavaşça dökmüş olsanız kesecektir. Şöyle bir karıştırıyorum ve bırakıyorum çorbam kaynasın. E, yaklaşık olarak böyle iki üç dakika iyice fokurdayacak. Hemen ardından da tuz ve baharatları ilave edeceğim. Evet, bakın kaynadı. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ve yaklaşık olarak bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığına yakında karabiber hemen katıyorum. Baharat miktarını, aynı zamanda tuz miktarını da tabii ki damak tadınıza göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. Yaklaşık olarak iki üç taşım kaynatmamız yeterli. Daha sonra hemen, e, altını kapatıp dinlenmeye bırakabilirsiniz. Dinlendirmeden hemen servis tabağıma alıp size yakından göstermek istiyorum. Sanırım kıvamını buradan net bir şekilde görüyorsunuzdur. Gerçekten içerisindeki malzemelerle suyu, e, tam hani kıvamında, e, tam yerinde oldu. Evet, bakın çorba kasemi alıyorum. İnanın hepinize canı gönülden tavsiye ederim. Çok lezzetli oldu. E, inanıyorum ki yaptığınızda pişman olmayacaksınız. Evet, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşırsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda varsa yapmamı istediğiniz bir tarif, yapmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.